Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar, ben Emre. Bu videoda çok güzel organik maya elde ettim. Yoğurt mayası nohuttan. Ee, bu mayayı nasıl elde ettiğimi geçmeden önce videoyu beğenip ve kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar ve bildirimleri açın lütfen. Sizin için o kadar uğraşıyorum. Tek istediğim kanalıma abone olup ve bildirimleri açmaktır. Şimdi ilk önce nohuttan ilk mayamızı oluşturduk. Yoğurt mayamızı. Ee, güzel bir maya elde ettim. İlk önce bunu bir izleyelim.
Sütümüzü kaynatıyoruz. Sütümüz altmış beş derecede ilk önce kaynatacağız. Daha sonra süt şu anda gördüğünüz gibi kırk dört derece. E, sütün otuz sekiz kırk dereceye kadar düşmesini bekleyeceksiniz. Şimdi sütü şöyle küçük kavanozlara alacağım ve daha sonra bu kavanozların içinde soğumasını bekleyeceğim. E, sütlerimizi kavanoza koyduk. Tekrardan derecesine baktığımda otuz sekiz derece. otuz sekiz ile kırk derece arası olması gerekiyor sıcaklığı. E, süt de hazır süt almanızı tavsiye etmiyorum. Kutu sütten olmaz. Dışarıda satılan açık sütlerden olmasını tavsiye ederim. Eğer termometreniz yoksa, sıcaklığı ölçmek için termometreniz yoksa, e, parmağınızın dayandığı sıcaklıktır otuz sekiz kırk derece. Şimdi makinemizi çalıştırmadan önce içine on beş tane nohut atacağız. Nohutlar da hazır ekilmiş, yani organik nohut olmasını tavsiye ederim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet. Makinemizin fişini takıyoruz.
Şimdi makinemizin fişini taktık. Makineye ilk önce kırk iki derecede çalışacak ve evet, gün olarak da saat olarak da yirmi dört saat makinede duracak. Evet. Şimdi çalıştırıyorum.
Eğer böyle tarz makineniz yoksa fırını fırında da yapabilirsiniz. Fırını iki üç dakika önce yüz derecede ısıtırsanız bir gün boyunca fırının içinde durabilir. Eğer fırında da yapmıyorsanız radyatörün yanında da, yani bu kalorifer, doğalgaz kalorifer petekleri var ya, onun yanında kavanoza kalınca bez sererek, e, bir gün mayalanmasına bırakabilirsiniz radyatörün yanında. Şimdi bir gün boyunca, yani yirmi dört saat boyunca, e, yoğurdun mayalanmasını bekleyeceğiz. Dediğim gibi günlük süt de alabilirsiniz, yoksa ya da dışarıda açık satılan sütlerden alırsanız sizin için daha iyi olur. Ve sütünüzü ilk başta altmış beş derece kaynatacaksınız. altmış beş dereceden sonra kırk ile otuz sekiz derece arasında soğumasını bekleyeceksiniz. Evet, şimdi bir gün bir gün boyunca bunların mayalanmasını bekleyeceğiz.
Evet, gördüğünüz gibi ilk nohuttan mayamızı yirmi dört saat bekleterek yaptık. Şimdi nohuttan yaptığımız mayadan ikinci defa yoğurt mayaladım. Bu yoğurt da hafif sulu oldu ve gerçekten, e, şu anda yoğurt tadı yok. Ama bunu altı sefer yaptığınızda gerçek yoğurt tadına ulaşacaksınız. Size güzel organik, e, yoğurt mayasını yaptırtıyorum. Ve dikkat etmeniz gereken, kutu süt kullanmayın lütfen. Açık süt almanızı tavsiye ederim. Eğer onu bulamıyorsanız marketlerde günlük süt altı günlük süt adı altında süt satılıyor. Onları da kullanmanızı pek tavsiye etmiyorum ama çok mecbur kalırsanız onu da kullanabilirsiniz. Şimdi ikinci defa nasıl yoğurdu mayaladık onu da göstereyim.
Evet arkadaşlar, e, bildiğiniz gibi üç tane kavanoz koymuştuk. E, bir tanesi tuttu, diğer ikisi tutmadı. Şöyle size göstereyim. Altında da şöyle hala nohutlar duruyor. Ben bunu bir gün boyunca buzdolabında beklettim. Yani bir gün boyunca buzdolabında durdu. Şimdi ikincisini yapmak için sütümü kaynatacağım ve ikinci defa yoğurdu mayalayacağım. Evet, sütümüzü kaynattık. Kavanozlara da koyduk. Şimdi ölçtüğümüzde Gördüğünüz gibi otuz dokuz derece ve kırk bir derece arasında. Şimdi bunları şöyle karıştırırsanız, aslında alt üst ederseniz şöyle ısı dengelenmiş olur. Şimdi üst taraf soğumuş, alt tarafı soğumamış olabilir. Tekrardan şöyle bir karıştıralım bunları. Evet. Ve her zaman tahta kaşık kullanırsanız sizin için daha iyi olur. Metal kaşık kullanmanızı tavsiye etmem. Tekrardan ölçtüğümüzde kırk bir derece, kırk iki derece, kırk iki derece ve yine kırk iki. Gördüğünüz gibi dördünde böylece eşitlemiş olduk. Şimdi bir gün boyunca buzdolabında soğumuş şekilde bekleyen nohuttan yaptığımız mayayı şimdi koyacağım yoğurttan içine. Şöyle ben genellikle bir kaşık, şöyle bir tahta kaşığı koyuyorum. Şöylece güzelce de karıştırıyorum. Evet. Şimdi ikincisine koyuyorum. Üçüncüsüne koyalım. Evet. Şöyle dördüncüsüne de koyuyorum. Bu biraz az oldu. Bir daha koyacağım. Evet. Şöyle bir daha koydum. Güzelce karıştırıyorum. Evet. Şimdi bir daha derecelerine bakalım.
otuz dokuz derece, otuz dokuz derece, otuz yedi oldu ve otuz dokuz derece. Şimdi makinemizi fişe takıyorum. Evet. Fişe taktığımızda şöyle ağızlarını da kapatalım artık. Makinemiz yine kırk iki derecede çalışacak. Saati de ilk başta hatırlatırsanız yirmi dört saat, yani bir gün boyunca bekletmiştik. Bunu ikinci defa yaptığımızda on iki saat bekleyecek. Yani ilk nohuttan yaptığınız zaman, nohuttan yaptığınız zaman yirmi dört saat, nohuttan yaptığınız mayadan yoğurt yapmaya kalktığımızda da on iki saat bekleyecek. Bundan sonra yapacağınız yoğurtlar hep böyle tarif ettiğim gibi olacak. kırk dereceye kadar soğutacaksınız, mayanızı koyacaksınız ve on iki saat boyunca mayalanmasını bekleyeceksiniz. Şimdi bunda yoğurt tadı yok. Bu iki üç defa böyle mayalarsanız gerçek yoğurt tadına ulaşmış olursunuz. Bir de ben ilk başta hatırlıyorsanız üç kavanoz yapmıştım. İkisi tutmamış demiştim. Kesilmişti. Gördüğünüz gibi o iki tanesinde de iki kavanozunda peynir yaptım. İsterseniz bu peynir yapılışında videosunu size çekerim. Yorumlarda belirtirseniz peynir de yaparım sizin için organik.
Evet, gördüğünüz gibi ilk önce yirmi dört saat, daha sonra da on iki saat yoğurtumuzu mayaladık. Bundan sonra yoğurt mayalarken on iki saat, yani ikinci sefer mayaladığınız şekilde mayalarsanız sizin için daha iyi olur. Ee, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok, e, gördüğünüz gibi peynirde yaptık. O peynirin nasıl yapıldığını istiyorsanız yorumlara belirtebilirsiniz. Bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olup ve videomu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
M C Pratik bilgiler M C. Hadi gel kanalıma M C. Kaliteli içerik, kanalıma hoş geldin. Ay M C. Kanalıma abone ol. M.